Merhaba arkadaşlar. Bugün Dragonscapes oyununda 4. günümüzdeyiz. 4. günümüzde arkadaşlar level 14'ü tamamlamak üzereyiz. Dün yeni bir şey fark ettim arkadaşlar. Satış yaptığımızda da levelimiz çok hızlı artabiliyor. Satış yaptığımız yeri göstermiştim zaten sizlere. Buradan istediğiniz gibi satışınızı yapabiliyorsunuz. Bakın şu an 15. levele yükseldim. Hızlı level artışı için bunu yapabilirsiniz. Bu arada ürünlerimizi de toplayalım. Bakalım 15. levelde yeni açılan bir yer var mı? Evet. Çikolata sepeti varmış arkadaşlar. Şu an fiyat da var, paramız da var. Yeterli miktarda. Şöyle ileriden bir yer bulalım. Ve çikolata fabrikamızı da buraya yerleştirelim arkadaşlar. Bu çiçekler çok kıymetli arkadaşlar. Çünkü oyun içinde bazı levelleri atlamak için bunlar gerekiyor. Mesela Aşıklar Bahçesi görevi var. 14 Şubat Sevgililer Günü'ne göre yönelik yapılmış bir etkinlik. Bu etkinlikte arkadaşlar herkes kendi bahçesini geliştirmeye çalışıyor. Ben de henüz bahçemin başındayım. Bu gülümüzü oluşturdum. Bunu da oluşturduktan sonra diğer bölgeleri de yavaş yavaş açacağız diye umut ediyorum. Tekrar ana sayfamıza dönelim. Enerjiniz biterse arkadaşlar 14. levele geldiğinizde göreceksiniz zaten sizi yönlendirecek. Slot oyunu açılıyor arkadaşlar. Slot oyunu burada. Burada slot oyunu oynayabilirsiniz. Böyle çevirerek siz enerji kazanıyorsunuz. Bakın şu an 3 enerji otomatiğe çevirdim ben.
Şu an kazanmaya devam ediyoruz. 3, 1 enerji, 1 enerji, 1 enerji, 3 enerji. Ufak tefek de olsa enerji katkısı oluyor arkadaşlar. Sizler de slotu çevirerek enerji kazanabilirsiniz. Bunun dışında gözüme çarpan noktalar olursa arkadaşlar yine size bilgilendirme videoları atacağım. 21. levele varmama çok az kaldı. Umarım 21. levele vardığımda da sizlere hem görevi tamamladığımı hem de kazandığım coin'in videosunu atacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.